Küçük musaflar. Sual: Gümüş veya altın mahvazalı küçük musafları, kolye gibi boyna asıp kullanmak caiz mi? Bir de bazı duaları da aynı şekilde gümüş veya altın zincirle boyna asıyorlar. Bunları da kullanmak caiz midir? Cevap: Altın ve gümüş kapla yiyip içmek ve her türlü kullanmak caiz değildir. Altın ve gümüş kaşık, saat, kalem, bıçak ve benzeri şeyleri kullanmakta böyle caiz değildir. Altınla gümüşü süs olarak takmak yalnız kadınlara helaldir. Erkeklere ise haram olup yalnız gümüş yüzük ve saatin zincirinin gümüşten olması caizdir. Altından olursa haramdır. Ayrıca erkeklerin kadınlar gibi zaruretsiz kolye, bilezik, künye takması da caiz değildir. Ancak romatizma gibi herhangi bir hastalık için kullanmaksa caizdir. Kur'an-ı Kerim'i okunamayacak kadar küçük harflerle yazmak ona hakaret olur. Böyle küçük musafları almak, taşımak, altın mahvaza içinde boyuna takmak faydasız ve çok günahtır. Sual, deri kaplı, fermuarlı küçük musafla helaya girmek caiz mi? Cevap, evet.